Evet değerli dostlar, Vezirköprülü şair kardeşimiz Aydın Yüksel'in Süleyman'a Mektup şiirine cevap Vezirköprülü bir başka şair kardeşimiz Dursun Ali Sağlam'dan geldi. Süleyman'a Mektup şiirini sizlerle paylaşmıştık. Vezirköprülü şivesiyle Aydun Ağa şiirini de paylaşalım. Aydun Ağa, Süleyman'ın yerine ben cevap vereyim mi? Bu zamanda sivrilip batamam Aydun Ağa. Ses etmezsen seni ben acıcık yeriyim mi? El kaldırsan da yumruk atamam Aydun Ağa. Eski eskide kaldı. Kalkmayan ne çok şey var. Yakalar yatık dursun, elinde kalan da kar. Vezirköprü şarı şimdilerde hayli dar. Atuk gölbeze bile çatamam Aydun Ağa. Şimdi de yakaları kaldırıp fingatsana. Üç kuruşa şarin anasını satsana. Hadi gel de çamlığı birbirine katsana. Kırarla kemiğini yatamam Aydun Ağa. Biz öyle senin gibi variyetli değildik. Etçük kıkaçık kiren çiftçiyle dövüldük. Emme yalnız bir tek Rabbimize eğildik. Her koçu her sürüye katamam Aydun Ağa. Biz fakir çocuğuyduk, hiç sesimiz çıkmazdı. Ne kadar höykürsek kimse dönüp bakmazdı. Çıramız yanık doğduk, daha bir şey yakmazdı. Sen bize şaka maka satamam Aydun Ağa. Simit bile lüküstü, biz mamis çalmaç girdik. Elimiz ekmek tuttu o vakit somun gördük. Bugünlere geldik de anca rahat erdik. Sana çok laf derim de yutamam Aydun Ağa. Aygün çomağı gibi incelmiş kaybolmuşsun. Eski kabalığın yok, incelmiş kaybolmuşsun. Sanki acıcık biraz yolunu da bulmuşsun. Bulamazsan nefsini ütemen Aydun Ağa. Bana bak bir kendine, adın bile modern. Biraz şiir yazıyan az da ondan ederin. Yunus kuzu emminin gücünden mi giderin? Rasim genci ararım, ötemen Aydun Ağa. Sakal komuş bak hele bir de camiye gitmiş. Hacı yağı sürmüş de en ön safa siirtmiş. Hocaya yoldaş olmuş, demşekliği terk etmiş. Evlek yürü hocaya yetemen Aydun Ağa. Yeni yetme gençleri türedi buraların. Atuk para etmeye o eski naraların. Enü bile azgın o çıkmaz araların. Öyle kafana göre sürtemen Aydun Ağa. Süleyman ne etsin ki bunlar iyi günlerin. Azıcık geride dur, haltın yeme önlerin. Anlamadın ella, yok mu bitti dünlerin? Üç beş yıla çişini tutamam Aydun Ağa. Evet, her iki şair kardeşimizin de yüreklerine sağlık diyelim. Keyifle okuduk, keyifle paylaştık.